Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün top açılımı gerçekleştireceğiz. Evet, herkesin de şu aralar yaptığı 12 efsanenin bulunduğu top açılımı gerçekleştireceğiz. Ve ayrıyetten de gördüğünüz gibi 500 e-futbol param var. Onunla da yeni gelen Club International Cup top açılımı yapacağız. Bir de 500 e-futbol parasına ayrıyetten. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim ve sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz ve yorumlara da içerik fikirlerinizi yazabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen top açılımımıza başlayalım. Evet, top açılım paketlere girdim. Şöyle kaydırdım. Benim 12 tane, çünkü oyuna sürekli devamlı girmediğim için, yani düzenli girmediğim için o yüzden görevleri tamamlayamadım. Görevleri tamamlamak için de yani bu ayın sonunu beklemek lazım 20'de 20 yapmak için. O yüzden ben de bekleyemedim. Tabi yine görevler tamamladıkça o top açılımları sizlerle birlikte video aralarında yaparız. Şimdilik 12 tane açacağız. Şöyle bir paketin içeriğine bakalım. Yani burada en çok istediğim tabii ki Ronaldinho. Ve ikinci istediğim de Roberto Carlos. Ya diğerleri de olur aslında. Benim de çok efsane yok. Yani burası çok şanssız bir hesap ya. Vallahi hiçbir şey çıkmıyor. Diğer hesabımda bir sürü şey çıktı. Forlan çıktı, Beckham çıktı, Rijkaard çıktı. Ama bu hesapta bakalım ne çıkacak 12 tane ücretsizde. Fazla uzatmadan hemen top açılımımıza başlayalım şöyle. 12 ücretsiz iptal et, iptal et ve ücretsiz bastım. Birinci topumuz. Ve bir şey çıkmadı. Evet. Raul çıktı. Evet, tekrardan geldik. Şöyle iptal ettim. İptal ettim. Haydi bismillah. Haydi çık be oğlum hadi. Yok, yine çıkmadı. Abi bu hesap bir şey vermeyeceksin değil mi? Tekrar bastım. Haydi. Haydi gelirsin artık. Haydi gel. Yok, yine gelmedi. Bu sefer buradan açalım. Şöyle iptal et. İptal et. İkinci de bastım. Haydi çık artık. Yok, çıkmıyor. Şöyle tekte açacağım bu sefer. Açtım, ne çıkıyor? Oğlum ver artık. Bak bir şey ver bir şey. Tekrardan buradayız. Şöyle ücretsize tıkladım. La hadi be, vallahi hadi. Bir tane ver la, bir tane ver. Bak bir şey istemiyorum, bir tane bir şey istiyorum. Buraya geldik, sırala diyeceğim. Pozisyona göre sırala diyeceğim. En aşağıya indik. En yukarıya. Böyle karıştırdık. Şimdi geldik, şöyle ücretsize tıkladık. Haydi çık. Yok abi, çıkmıyor ya. Son 5 artık. Şöyle 5. topumuza da tıklıyoruz. Yine çıkmadı. Haydi. Haydi Konami, bir tane ver bari. Bir tane ver lütfen. Yok ya. Yok, vermeyeceksin değil mi sen? Evet, son 3 topumuz. Evet, şöyle ücretsize tıkladım. Son 3. topumuz. 3.'yü açtık şu anda ve yok, vermiyorsun ya. Bunları veriyor da abi bir üstünü ver bunun ya. Bir üstünü ver lütfen hadi. 2 lütfen hadi.
Tıkladım. Hadi ver. Yok ya, vermeyecek. Artık son topumuz. Bu hesap o kadar şanssız ki çıkmıyor ya. Hiçbir şey çıkmıyor bu hesabı. Yok. Sonuncudan da çıkmadı. Ve top açılımımız 12 ücretsiz bu kadardı. Şimdi gelelim Club International'a. Şöyle içeriye bakın. Palmer, Hakimi. İyi oyuncular var. Dembele var mesela. Tabii ki istediğim ne var? Palmer var. Onu açacağız. Hadi bakalım. Yüzey futbol açtım. İlkinden ne geliyor? Bakalım hep birlikte. Ve Çalhanoğlu. Oğlum en kötüsünü de buradan tuttum. Evet, şöyle tekrardan iptal ettim. Yüzey futbolu açtım. Hadi. Ver Palmer'ı. Bir şey verdim mi? Dur, geçmeyeceğim bu sefer. Bu sefer geçmeyeceğim. Bakalım kim geliyor. Bu kim oğlum ya? Benimle dalga geçiyor bu adam ya. En kötülerini verip verip duruyor bak. Oğlum bu nasıl hesap ya? Tekrar açtım. Haydi artık son topumuz. Bunda da bir şey verdim mi? Vermedi. Beyaz yanıyor içeri. Beyaz yanınca bir şey mi oluyordu? Bakalım hep birlikte. Beyaz yanınca evet bir şey oluyormuş. Cole Palmer geldi. Yani istediğim bir oyuncu geldi. Güzel oldu bu. En azından bir istediğimiz oldu. Palmer geldi. Şimdi Pele geldi bu arada. Pele'yi denesem mi ya? Bir tanesini deneyek hadi. Bir tane deneyelim. Haydi Pele. Yok, çıkmadı. Zaten demin 12 taneden çıkmayan bundan mı çıkacak ya? Neyse, Pele'de çok denemeyek bence. Boşa gitmesin. Şuradan deneyeceğim. Güzel oyuncular. Lukaku çıkarsa çok iyi olur. Lukaku'yu direkt ilk 11'e koyarım. Haydi. Son topumuz. Son top açılımı. Bakalım kim geliyor. İçerisi niye beyaz yandı? Beyaz yanınca iyi geliyor. Hadi Lukaku'yu ver lütfen. Kim bu? Kırmızı ve Endika. O kim ya? Endika kim? 95'lik stoper. Belki iyisi oynatırım bu arada. Tanımıyorum ama bir bakarız istatistiklerine. Evet, şöyle oyun planına geldim. Yedeklere bakıyoruz. Palmer'ı bulam. Şöyle filtrelerden. Evet, Palmer'ı şöyle koyalım. Sağa çıkma oynuyor. 102'lik Palmer. Çok iyi. Şimdi istatistiklerine bakalım bir dakika. Şöyle bir kim yerine? Tony Adams yerine yüzlük. Güzel. Endika. İstatistiklerine bakalım. Evet, defansif farkındalık. Defansif katılım 91. Biraz daha iyi olabilirdi. Zıplama 90 bu kadardı. <laughs> Niye Palmer'a bakmadıysak en önemli oyuncu. Yaratıcı oyuncu kurucu güzel. Top kontrolü 93, 90, 92. Biraz daha aşağı hız 85. Dayanıklılık, şut gücü falan nasıl abi? Falsosu 89.
Şut gücü 89. İyi bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hesap böyleydi. Top açılımı gerçekleştirdik. Yani bir şey çıkmadı. Bir Palmer çıktı, o kadar. O da başka toptan çıktı. Şimdi ben diğer hesaba geçeceğim. Diğer hesapta 3 tane efsane oyuncu çıkarttım. Onları online maçta deneriz. Hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçtim. Şöyle oyun planı diyorum. Ve takımın son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi Rijkaard, Beckham ve Forlan'ı çıkarttık. Şöyle hemen Forlan'ı bir inceleyelim. Şöyle 93 ofansif farkındalığı var. Bitirici 89. Falso 86. Yani hiç yoktan iyidir. Hızlanma 93. Güzel. Hiç yoktan en azından bir efsane verdi en azından bu hesaba var ya. Beckham'ı deneyelim. Orta uzmanı. Ortaları çok iyi Beckham'ın. Yüksekten pas, alçaktan pas zaten çok iyi. Falsosu 99. Şut gücü 91. Çok iyi bir futbol. Şöyle Rijkaard'a bakalım şimdi. Orkestra şefi. Şöyle ikili mücadeleleri güzel. Defansif tam. Ve şut gücü 90. Uzaktan deneriz yine Rijkaard'la. Bu dizilişte bu takımla hemen bir online maçımıza çıkalım. Rakibimiz bulunsun. Evet, rakibimiz bulundu 3 sinyal gücünde. Bakalım kim geliyor. Ve Abdur, değişik bir isim. 3187 kolektif gücü var. Güçlü bir rakip. Evet, şöyle kondisyonlarımıza bakalım. Emery aşağıya bakıyor. Emery yerine kimi oynatabiliriz? Kimse oynayamıyor herhalde. Evet, sağ bek almayı unutmuşuz. Çok güzel. Emery'i oynatacağız mecburen. Ve şöyle rakibin kadroya bakalım. Müthiş bir kadro. Bombacı Kvaratskhelia, Bale. Yedekleri de bu şekilde. Çok iyi bir kadrosu var. Haydi başlayalım. Gareth Bale verdi. Del Piero'ya da Rijkaard. Verdi Rijkaard Beckham'a. Beckham'dan Stoichkov'a. Stoichkov, Villa sol tarafı iyi görür müsün? Sneijder'le gelişine vurduk. Savunma. Mbappe. Mbappe. Zaire Emery. Emery oynadı şimdi, Forlan'ın offside var mı yok mu? Forlan offside yakalanmadı. Forlan'ın ortası David Villa arka tarafa. David Villa müthiş bir gol. İnanılmaz bir gol. David Villa 1-0 öndeyiz. David Villa, Diego Forlan işbirliği. Müthiş bir gol. Şimdi Messi ayağının açtı Pique. Pique'den pas Beckham'a geçmedi. Sneijder aldı. Wesley Sneijder. Beckham'a atsak. Beckham'la bir uzaktan vuralım. David Beckham. Biraz hafif vurduk. Pickford. Del Piero verdi. Mbappe. Mbappe uzak mesafeden vuruyor dışarıya. Emery'i çektik. Şimdi Zaire Emery orada sıyrılamadık. Mbappe ara pası. Kvaratskhelia'nın önüne. Kvaratskhelia girdi. Kvaratskhelia, Ter Stegen korner. Şimdi şöyle adam adama yapalım. Xabi Alonso topun başında. Alonso arka tarafa ve top direkten dışarıya. Mbappe kullandı, Del Piero. Alonso geriye.
Riskli paslaşma. Bizde kaldı Beckham. Beckham'la Forlan'ın offside var mı yok mu? Forlan gidiyor. Forlan. Girdi Forlan. Forlan bir çalım. Forlan ve gol. 2-0. 45. dakika Diego Forlan. İleri doğru. Mbappe oynadı. Kaka'nın önüne. Kaka verdi Kvaratskhelia. Bombası var. Kvaratskhelia dışarıya. Şimdi David Villa'ya doğru. Villa indiremedi. Kvaratskhelia'nın önünde. Kvaratskhelia Del Piero'nun önüne. Del Piero'nun şut direkten döndü. İkinci direği rakibin. Şans bizim yanımızda bu maç. İçeriye Bale'dan önce Pique. Sneijder indirir mi? İndiremedi. Bastoni geldi Bale. Pique girdi. Pique'nin pas. Stoichkov. Stoichkov oynadı David Villa'nın önüne. Gole gidiyor David Villa. Karşı karşıya. David Villa ve gol. 3-0 oldu. Alonso verdi. Şimdi Stoichkov aldı. Stoichkov Sneijder'e. Sneijder'den Stoichkov'un önüne. Stoichkov ortaya. Beckham gelişine dışarıya. Piero'ya doğru Rijkaard. Pique aldı. Bastoni. Bastoni'nin ortaya Kaka. Kaka gidiyor. Kaka vurdurmayalım. Kaka'nın şut ve müthiş bir gol. Fark 2'ye iniyor rakip. 3-1 oldu. İyi müdahale. Şimdi Costacurta oynadı Villa. Villa'dan Sneijder'e. Sneijder oynadı Stoichkov. Stoichkov orta. Diego Forlan ama offside. Mbappe gidiyor. Mbappe, Rijkaard. Çok iyi girdi Sneijder. Topu Forlan'a. Forlan'dan David Villa'nın önüne. David Villa. Villa ve 4-1 oluyor. Forlan. Beckham. Orada Sneijder'i gördüm. Çok iyi çıktık oradan. Sneijder. Ve Sneijder bekledi. Ama hakem maçı bitirmeyi tercih etti. Hocanın kararına saygı duyarım.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştı.
Evet, oyuncu dereceleri bu şekilde 8.5 almış. David Villa, Forlan 7, Rijkaard 6 ve Beckham da 6. Bu arada evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün top açılımı gerçekleştirdik. Yani diğer iki hesabıma top açılımı gerçekleştirdim 12 tane. Ve ondan hiçbir şey çıkmadı efsane olarak. Diğer iki My Club'la açtım. Palmer çıktı bir iyi olarak 102'lik. Bu hesapta da 3 tane efsane çıkarttım ve bugün de online maçla birlikte denedik. Üçü de çok iyi oyuncular, gördüğünüz gibi çok iyi kartlar. Özellikle Rijkaard'a bayıldım çünkü çok iyi alanı kapatıyor. Çok iyi her yerde yani direkt defansif orta sahaya koyduğun gibi belki Vieira gibi bir adam yani. Evet, genel değerlendirmem bu çıkarttığım kartlarla ilgili. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ve yorumlara da tekrardan içerik fikirlerinizi yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz içeriği yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.